Yeni Malatyaspor'la karşı karşıya gelecek ve bu zorlu 90 dakikayı ekranlarınıza taşıyacağız TRT Spor'da. Tribünlerde 10 bine yakın futbol sever var ve gerçekten de Elazığlı taraftarlar milli oyuncu Kenan'la değişerek oynayacaklar. Coşkun Demirbakan'dan aldığım bilgiye göre yer değiştirerek forvet hattı ileri uçta gol yollarında etkili olmaya çalışacak. İnsanımızın yaratıcılığını kanıtlayan, gösteren çeşitli pankartlar da ekranlarınıza geliyor. Maçı İzmir bölgesinden Alper Ulusoy yönetecek. Baran Erarslan ve Barış Yüksektepe yardımcıları. Maçın dördüncü hakemi Yaşar Can Temizel olacak. Ve gözlemciler Alican Lakot, Cenk Altun, Aydın Balkanlı ve Ercüment Özinan olacak. Mücadelenin başlamasına artık 7-8 dakikalık bir süre kaldı. İrfan Buz çalıştırıyor Alima Yeni Malatyaspor'u. Yardımcılığını Engin Özdemir yapıyor. Bir tecrübeli teknik adam Coşkun Demirbakan Vartaş Elazığspor'un başarısı için ter dökecek. Bu karşılaşmada da ve gerçekten de tecrübesini sahaya en iyi şekilde yansıtan bir teknik adam Coşkun Demirbakan. Ümit Tütüncü sakat Vartaş Elazığspor'da. Onur Güney sol kanat savunucusu, Tom ve Mehmet Yiğit cezalı oldukları için kadroda yer almayacaklar. Alima Yeni Malatyaspor'da ise tek eksik var. O da Sandro Gotal sakat olduğu için konuk ekipte kadroda yer almayan tek oyuncu sevgili izleyiciler. Vartaş Elazığspor başarılı sonuçlara imza atıyor. Son 8 haftada hiç kaybetmedi ev sahibi ekip. Hemen belirtelim. 5 galibiyet, 3 beraberliği var Elazığspor'un son 8 haftada. Buna karşılık Alima Yeni Malatyaspor ikinci yarıda oynadığı 5 maçtan 4'ünü kaybetti. Sadece birinde sahadan galip ayrıldılar. Onda da yine şampiyonluğun güçlü, iddialı ekiplerinden Kardemir Karabükspor'u yendi Yeni Malatyaspor. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor, Adana Demirspor maçları. Bu karşılaşma öncesinde işte görüyorsunuz yine tribünde renkli görüntüler. Elazığsporlu taraftarların pankartları ekranlarınıza yansıyor. Vartaş Elazığspor 35 puanla 5. Alima Yeni Malatyaspor 24 puanla 13. sırada.
Gerçekten de keyifli görüntüler var. Elazığ'da hava sıcaklığı 12 derece civarında ama yağmur hafif hafif çiseliyor. Zemin futbol için son derece elverişli. 2009 yılından sonra ilk kez bu maçta 20 Eylül'de geçen yıl karşı karşıya geldi ligin ilk yarısında iki ekip ve Elazığspor sahadan galibiyetle ayrılan taraf oldu. Gençler Birliği'nde görev yaptı ve şimdi de Yeni Malatyaspor'un başarısı için yanılmıyorsam eğer 7. haftadan bu yana Malatyaspor'un başında İrfan Buz. Küçük futbol severler de var tribünde. Onlar da mücadelenin başlamasını bekliyorlar. Vartaş Elazığspor, Yetim Gülerse Dünya Güler pankartıyla sahaya geliyor. Gerçekten de çok güzel, çok anlamlı bir pankart. 28 yaşında savunmanın ortasında görev yapıyor. Halima Yeni Malatyaspor'da Elazığsporlu futbolcular görüntüde. 22. hafta mücadelesi başlamak üzere Elazığ'da Atatürk Stadı'nda. Şu anda Yeni Malatyasporlu futbolcular topun gerisindeler. Elazığsporlu futbolcular Sağ kanatta başlayacak Ebosi. Kenan Şahin ileride yer alacak. Şu andaki diziliş. Sol kanatta Halil Akpınar, o da çok çabuk bir oyuncu. Artaş Elazığspor'da. Ve karşılaşma başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sevgili izleyiciler. Artaş Elazığspor'da Hakan sol kanattaydı. Murat. Binya.